Amasya'da Temsil Kurulu ile Salih Paşa arasındaki görüşmeler devam ediyor. Anlaşmaya varıldı. Türk ve Kürtlerin yaşadığı topraklar devlet sınırları içinde olacak, azınlıklara ayrıcalık tanınmayacak. Cemiyet meclis güvenle açılınca kendini feshedecek ve seçimlere baskı yapılmayacak. Harbiye Bakanı Cemal Paşa, Mustafa Kemal'den, Ankara Belediye Başkanı ve Müftüye hükümetin valisini kabul ettirmesini istedi. General Mil, Ali Fuat Paşa ve Refet Bey'i asker toplamakla suçladı ve bu durumun hemen durdurulmasını istedi. İngiliz Bakan Curzon, eğer Türkiye İstanbul'dan çıkarılırsa doğuda büyük ayaklanmalar yaşanır diyerek endişesini dile getirdi. Venizelos, Yunanistan'ın tüm Trakya'yı almasını ve Mustafa Kemal Paşa'nın bir an önce yenilmesini önerdi. Bu arada, Eskişehir'in elektrikle aydınlatılması için resmi onay çıktı. Ermeni Patriği Zafen Efendi, Türklerle işbirliği yapamayız diyerek Pontos gazetesine konuştu. Takipte kalın, 100 yıl öncesini günü gününe yaşayın.